Mutfakta Bir Erkek kanalından herkese selam arkadaşlar. Şimdi bizlerin de öğrencilerin de en çok sevdiği şey nedir? O da tabii ki makarna. Makarnanı güzel yaparsan daima en güzel yemekler arasında yerini alacaktır. Makarnanın maliyeti ucuzdur, yapması kolaydır, hem de aşırı lezzetlidir. Öyle ikinci bir tavaya tencere hiçbir şekilde gerek duymayacağız. Tek bir tavada yapacağız bunu yine ama bu sefer bir farkla, bu sefer kremalı yapacağız. Sonunda oluyor bunlar bir bomba. Yapım aşaması da kokusu burnuna gelecek. O zaman ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden hemen yapımına başlıyoruz. İlk malzemeleri kesme aşaması öncelik daima soğanın ve yeşilliklerin oluyor. Bir alttan girdim, bir üstten girdim. Ah be abi, bir de şunlar göz yakmasa var ya, o kadar güzel olacak ki. Ne güzel yakıyor gözleri mübarek. Kapya biberimin üst kısmını içeri ittirdim. Çektim. Geldi. Ne güzel anlattım. Bunu da halka halka kesiyorum. Gelsin sıra yeşil biberler. Yalnız hala gözlerim yanıyor. Ne güçlü soğanmış. Yemek yapması hiç zor değil. Hiçbir şekilde gözünüzü korkutmayın. Burayla işimiz tamam. Bunu bir kenara. Sıra geldi tavuk göğsüne. Bu tavuk göğsü benim için kalın bir şekilde tam ortasından yandan giriyorum buna. Açtım. Şimdi bunu istediğimiz gibi kuşbaşı şeklinde doğrayabiliriz. Bu kısım da tamam. Bu suyumun içerisine bir miktar da sirke ilave ediyorum. Mantarları burada yıkayacağım. E mantarlar su çekiyor diyorsun. Çeksin, ne olacak yani? Bir suya koyarak yap. Yani böyle bir suda yıkayarak dene bunları. Bir de yıkamadan doğrudan pişir. Bakalım o kadar büyük tat farkı oluyor mu? Ha, sen yıkamak istemiyorsan geri yıkama. Erim kardeşim, bu lafım sana değildir. Ama bir iki adet olsaydı böyle yıkamazdım bunları. Dışını soyardım. Bak şimdi bu mantarlarda kararma falan olmayacak. Lezzetinden de çok büyük ödün vermeyecek. Bak şimdi. Şimdi bir ablamız bir yorum yazmıştı. Ya sen onu yıkadığında tüm vitamini mineralini akıtıp gidiyorsun diye. Şu an bu suda bulunan herhalde vitamini ve minerali değildir. Baksana suya. Mantarları karartmamak istiyorsan yıkadıktan sonra böyle kestin ya, hemen pişirmeye alacaksın. Bu kardeşlik artık hazır olduğuna göre biz pişirme işlemine geçelim. Şöyle bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu kattığım iki yemek kaşığı gibi oldu. Şimdi birer birer katalım bunları.
Sona kalan yere de gelsin tavuklar. Bunların böyle bu kadar ihtişamlı durduğuna bakmayın ha. Mantarlar neredeyse kaybolup gidecek. Soğanlar desen zaten garibim ölüp gidecek. Biberler de zamanla bizim gibi pörsüyecek. Şimdi bunların aşklarını iyice bir canlandıralım. Hemen hemen bir çay kaşığına yakın tereyağlarını şöyle ilave edelim. Şurada şöyle bir ufaktan karıştıralım bunları. Ondan sonra kapağını üstüne kapatacağız. O çıkan buharı da bu içlerini usul usul tatlı tatlı pişirmeye bırakalım bunu. Vay be! beş dakikadan beri kapağı kapalıydı. Ya bu tarz yemeklerin ve fırın yemeklerin en güzel noktası o bir bekleme zamanın var ya. O aşamada başka bir işle uğraşabiliyorsun. Ne bileyim bulaşığını yıkayabiliyorsun. O sıra ben bulaşıkları yıkadım. Aradan çıkmış oldu onlar. Şimdi tüm suyunu çektirmeden şöyle bir yemek kaşığına yakın biber salçam var burada. Varsa elinde katabilirsin, yoksa o kadar önemli değil. Bir tatlı kaşığı körimi ilave ediyorum. Bu köri baharatını hazır halde bulabilirsiniz. Hint baharatı olarak geçiyor ama aslında belli başlı baharatların karışımından oluşan bir baharat. Şimdi bunları güzel güzel burada bir karıştıralım bunları. Şimdi burada karıştırmazsak spagettileri attıktan sonra karıştırırsan, ki başıma geldiği için söylüyorum, gene karıştırırsın ama bu kadar rahat olmuyor. Biraz daha uğraşırsın bunlarda. Renklerin güzelliğini görüyor musun? Spagettiyi geç. Bak spagettiyi geç. Spagettiyi koy kenara. Bu şekilde bile harika bir yemek çıkıyor ortaya. Gelsin üzerine spagettim. Şimdi bunun üzerine hemen hemen spagettiyi koyduğun seviyeye kadar bir sıcak su ilave ediyorum. Soğuk su ilave etme. Sıcak olsun suyun. Şimdi bu aşamada tuz ilave ediyorum. Şimdi spagettiyi kattık. Tuzumuzu da kattık. Kapattım kapağını. Bu süreden itibaren on on bir dakika zamanım var. O on dakikanın sonunda müthiş bir al dente'nin kralını yiyeceksin. Spagettin harika bir şekilde pişmiş olacak. O on dakika içerisinde ne yapacağız? Ara ara gene kapağını açıp bunları karıştıracağız. beş dakika gibi bir zaman geçmişken dehşetül vahşet. Tekrardan kapatalım kapağını. Kokulara bak ya. Oo, spagettiler pamuk. Artık karıştıralım tamamını. O zaman kremalı, mantarlı, tavuklu spagetti. Zaten adını söylemek yapmasından daha zor. Şimdi iyice bu suyunu da çekti. Bu aşamada ben ne yapıyorum? Tabii ki de kremayı katıyorum. Şöyle bir pakette zaten iki yüz mililitre oluyor. Bunun hepsini üstüne boşaltıyorum.
Biraz içinde kaldı. Su ilave edip çalkaladım. Bu da ziyan olmasın. Yüksek ateşten artık çıktık. Bir şöyle iki dakika kadar güzel güzel karıştırıp o krema da hafiften bir pişsin. Diyor ki gel beni al, gel beni al diyor. Artık kalite kontrol zamanı. Bir tabağa alıp bir tadına bakalım. Of. Abi bu yemeğin, bu yemeklikten çıkmış, bu başka bir şeye dönüşmüş. Bu spagetti falan değil ya. Ya ne olursunuz şunu bir kere deneyin. Denedikten sonra inan diyeceksiniz ki vay be. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.